Merhaba gençler. İnsanlık tarihinin büyük dönüşümüne şahitlik ediyorsunuz. Ve bir dönüşümün hangi dinamikler üzerinden gerçekleştiğini yakinen görerek, okuyarak, yaşayarak idrak ediyorsunuz. Bu sizler için bir büyük şans. Zorlukların böyle de bir öğreticiliği vardır. Ancak yeni asrı değerlerini şayet bizler <coughs> Anadolu topraklarında Hanif kimliğimizle insanlık için sevgiyi, muhabbeti, barışı, adaleti, mutluluğu tarif edecek, hak kavramını merkeze koyacak insanlığın ortak değerlerini biz bu topraklardan söz ve nefes olarak bütün insanlık ile buluşturursak, unutmayın, gelecek asrın yükselen değeri bir kez daha Türkiye'miz, Anadolu toprakları ve insanlığın ortak değerleri olacaktır. Vaktinizi dolu dolu geçirin. Tefekkür edin. Öz eleştiriler ve insanlığın ortak değerleri olacaktır. Vaktinizi dolu dolu geçirin. Tefekkür edin. Öz eleştirilerinizi yapın. Önünüze bakın. Bu süreç inşallah kontrol altına alınacak ve birlikte çok daha büyük hedeflere bu ülkemiz için koşacağız. Kalın sağlıcakla.